Engellilerle ilgili son zamanlarda en azından benim için bir bilinç gelişti, farkındalık oluşmaya başladı. Özellikle 3 Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla ne olup bitiyor diye bakarken oranın dünyasıyla haşır neşir olmaya başladım ve öğrenmeye başladım. Ve orada örneğin sorunun çok küçük bir parçası. Belediyenin daha önce rampaları, engelliler için yaptığı rampaların ne güzel olduğunu düşünürdüm. Oysa istisnasız hiçbir tanesinin işe yaramadığını sınayarak öğrendim. Bir, belediyenin öteden beri gelen kurumsal yapısında bu refleks yeterince gelişmemiş miydi? İki, siz bu yönelik adımlar attığınızı söylediniz. Bununla ilgili genel bir değerlendirme almak istiyorum. Ne tür çalışmalar yapacaksınız? Ondan sonra ayrıntılara girmek isterim.
Tabii işin açıkçası geçmişte engelli olmak veya aile yapısı içerisinde bir engelli çocuğun veya bireyin olması hep gizlenecek, çok fazla kamuoyuyla paylaşacak bir durum değildi. Engelli olmak sanki bir suç, bir ayıp gibi algılanıyordu. Ama bunu yırttık, bunu aştık artık. Engelliler hakkında bilinç seviyesi çok daha iyi noktalara geldi. Yeterli mi? Değil. Daha da iyi noktalara gelecek önümüzdeki süreçlerde ama en azından belli bir mesafe, belli bir yol kat edildi. Tabii ki belediyemiz de bu bilinçle hareket ediyor. Buna paralel bir şekilde hareket ediyor. Hatta biraz daha ileriye çıkmaya çalışıyoruz. Şu anda geçmişte amacına uygun yapılmayan bütün engelli rampalarını şu anda rehabilite ettik. Önemli bir ölçüde şu şehir merkezinde özellikle alışveriş alanlarının yoğun olduğu bölgelerde bu konuyla ilgili çok ciddi bir mesafe aldık ve engelli rampalarını amacına uygun bir şekilde gerçekleştirdik. Gene aynı şekilde belediyemizin hemen sahile çıkan kısmında özellikle görme engeller için bildiğiniz gibi sinyalizasyon ve geçişte ayaklarının bastığı yerde tırtılı bir alan oluşturarak yol kenarına geldiğini ve sinyalizasyonu beklemesi gerektiğini belirten bir döşeme yaptık. Gene bundan sonra engellilerimize yönelik onların yaşamlarını kolaylaştıracak, günlük hayatın içerisinde normal bir vatandaşımızın aldığı hizmetleri almasını sağlayacak alanları oluşturmak için de şu anda belli projelerimiz var. Önümüzdeki günlerde onları da hayata geçireceğiz.
Efendim bir somut örnek üzerinden sormak isterim. Karşıyaka'da yeni yapılan kaldırım çalışmaları var. Bunun engellilere uygun olmadığına ilişkin
Orada Şeref Bey yanlış bir bilgi var. Şimdi biz tabii ki oradaki rampa asfaltlama yapıldıktan sonra uygun hale gelecek. Tabii ki yapılan kaldırım engelli rampasıyla yol arasında bir kot var. Şimdi biz yarın asfaltlayınca haliyle o kot aynı seviyeye gelecek. Yani orada maalesef bir yanlış bilgilendirme var. O yol bildiğiniz gibi şu anda yol vasfını tamamen yitirdi. Biz kaldırımlarını yaptık. O rampaları yaparken de asfaltlandıktan sonra kullanılacak şekilde yaptık. Orası daha bitmedi. İmalatımız bitmedi. İmalatımız bittikten sonra, oradaki yol çalışmamız bittikten sonra siz de göreceksiniz. Tamamen amacına uygun, engellilerimizin rahatlıkla kullanabileceği bir kaldırım olacak.
Ben bir gözlemimi paylaşayım. Yeni geldim bölgeden ve Serhat Tuna Engelliler Meclisi Başkanı'nın ifadesini size aktarmak isterim. Evet, orada yeni bir rehabilitasyon çalışması yapılmış ama Serhat Tuna'nın ifadesine göre bu kriterlere uygun olmayan ve engellilerin rahat kullanamayacağı bir göz boyama şeklinde yapıldığı söyleniyor. Ve bunun önüne geçmek için önerisi de şu ki sizin de 5 yıllık projenizde var. Belediyenin engelliler birimi kurmasını öneriyor.
Serhat Bey'in tabii biz sürekli birlikte çalışıyoruz ama bazen tabii böyle bu tür herhalde bilgi eksikliğinden kaynaklanan beyanları, görüşleri oluyor. Biz kaldı ki kendisiyle ben o imalatın başında sorumlu olan arkadaşımızı daha sonra yanına gönderdim. Durumu izah ettirdim. O da kabul etti bu konuyu. Yani orada biz o uyarı gelince biz de konuyu incelettik. Acaba bir yerde hata mı yapıyoruz? Bir yanlışımız mı var diye. Arkadaşlarım gittiler, incelemelerini yaptılar. Yani oradaki yapılan engelli rampası yolun asfaltlandıktan sonra normal seviyesine gelecek. Şimdi siz bir imalatı şu bitmeden o eleştiriyi yapmanız doğru değil. İmalat bitmemiş orada, daha çalışma bitmemiş.
Efendim, başta belediye olmak üzere bütün kamu kurum ve kurumlarında istisnasız, bazı istisnaları da saymazsak engellilerin kullanımına kapalı, özellikle ortopedik engellilerin kullanımına kapalı. Kentin bütün alanları aşağı yukarı gerek fiziki koşullarla gerek işgal yöntemiyle hem normal insanların kullanımına çok uygun değil, engelliler için de geçilmez hale geliyor. Örneğin Bunu size çeşitli defalar sorduk ve yeniden güncelleyerek sormak isterim. Kaldırımlar tamamen işgal altında. Araçlar, elimizde buna ilişkin çekimler de var. Mesela çok ilginç bir örnek sizinle paylaşmak isterim. Tesadüfen çekim yaparken kaldırımı park eden araçlara ilişkin oradan bir zabıta aracı geçiyor ve dolayısıyla hiçbir işlem yapmadan böyle ilginç bir örnek.
Olabilir Şeref Bey, yani arkadaşlarımızın görev yaparken belli eksiklikleri olabilir. Tabii ki ama burada şunu, olayın bütününe bakmak lazım. Sonuçta bununla ilgili birçok cezai işlem, birçok uyarı, birçok konuda vatandaşlarımızla karşı karşıya kalıyoruz. Bugün bazı <clears throat> siyasilerimiz hatta çıkıyorlar, işte kaldırımlara park etmeyi sanki legalmiş gibi gösterilerek yazılan cezaları eleştiriyorlar. Yani böyle de bir bakış açısı var. Yani kaldırımda park etmiş aracı ceza yazdığınızda buna tepki gösteren siyasilerimiz de var. Bu bir şehirde, bu şehre yaşama alışkanlığı, bu şehirde birbirimize karşı bir saygıdır. Biz yerel yönetim olarak, belediye olarak bu konuda gerçekten ciddi bir mücadele veriyoruz. Ama bu mücadelemiz eğer bu şehirde yaşayan vatandaşlarımızca desteklenmezse, bu şehirde yaşayan hemşehrilerimiz tarafından katkı sunulmazsa, yani bunu herkesin başına bir görevli dikemezsiniz. Sürekli ceza yazarak da, sürekli uyararak da bir şekilde bunu çözemezsiniz kamu görevlisi olarak. Bu bir anlayış meselesi. Bunu bu şehirde yaşama, ortak yaşam alanlarımıza saygı gösterme bilincini geliştirmemiz lazım. Şu anda yalnız şunu söyleyebilirim. Tabii ki problem çözüldü diyemem asla ama iyileşme var. Her geçen gün biraz daha son bir aydır, özellikle son birkaç aydır iyileşmeler var. Bunun üstüne gideceğiz. Sürekli tekrarını yapacağız. Ordu halkıyla birlikte bunu çözeceğiz. Siz mesela bu konuyla ilgili problemi iletiyorsunuz. Ama bir yandan da bizim en büyük eleştiri aldığımız konu, efendim niye bu konuda cezai işlem uyguluyor? Bir önceki yıllara göre aylık bazda baktığımızda özellikle son 2-3 ayda 2-3 katı ceza yazmışız. 2-3 katı ceza yazmışız yani. Bu kaldırım işgalleriyle ilgili gerek araç gerekse eşya ile ilgili. Bu da bizim bu işin üstüne hani ne kadar gittiğimizi gösteriyor ama sonuçta şunu da söylüyorum, ceza da bir çözüm değil. Bunu mutlaka karşılıklı bir şekilde ikna ederek ve bu konuda bir bilinç geliştirerek bunu yapmamız lazım.
Otoparklar yetersiz ama örneğin yine tespitlerimiz var.
Peki özür dilerim Şeref Bey, lütfen şimdi ayağa kalkalım.
Evet.
Hemen kalkalım. Buyurun lütfen kalkın.
Tam da onu soracağım efendim. Bomboş.
Kalkalım. Buyurun. Şimdi şuradaki otopark buyurun. Yarıdan fazlası boş. Şuradan size soruyorum Şeref Bey. Hangi bankaya, hangi iş merkezine ne kadar mesafedir şuradan yürüyüş mesafeniz? Soruyorum.
2 dakika.
Veya gidin şimdi vaktimiz olsa buyurun Cumhuriyet Otoparkı'na gidelim. Orta Cami'nin yanındaki otoparka gidelim. Buyurun. Eğer orada boş araba yeri yoksa ben bu konuda gene üstüme düşeni, payıma düşeni almaya hazırım. Ama bizim otopark alışkanlığımız yok. Bizim sorunumuz biraz da burada. Biz nereden hizmet alacaksak, nereye gideceksek hemen onun önüne, mümkünse yanına park etmek istiyoruz. Hemen en kısa mesafeye park etmek istiyoruz. Ama dünyada böyle bir şey yok. Kısacası. Ben size buyurun vaktiniz olduğunda Şarkiye Mahallesi'nde, Düz Mahalle'de bazı cep otoparklarımız var küçük. Cep otoparklarımız var. Bugün gidelim buyurun bakalım, yarısı bomboş. Yani bizim önce bir otopark kültürünü geliştirmemiz lazım. Bu konuda üstümüze düşeni yapmamız lazım. Ha, bütün bunlara rağmen yeterli mi? Gene yeterli değil. Bunu kabul ediyorum. Yani Ordu'da baktığınızda otopark araç sayısına baktığınızda otoparklarımız kesinlikle yetersiz. Ama bir önce bir mevcutu bir dolduralım bakalım. Mevcut bir yetersiz hale gelsin. Ha, ondan sonraki durumu değerlendirelim.
Efendim bu ilginçtir bu örnek. Siz işletirken, belediye işletirken tıklım tıklımdı. Beleşçiler vardı o zaman.
<laughs> Yani o çıkıyor ortaya. Daha doğrusu ücretsiz kullanan arkadaşlarımız vardı, öyle diyelim.
Peki. Şimdi efendim yeniden engellilere dönmek isterim. Mesela çok basit çözülebilir sorunlardan. Ordu'da engellilere yönelik ben bir tane tuvaletin olduğunu tespit etmedim. Bazı yerlerde var ama depo olarak kullanılıyor ya da
Bizim örneğin otogarımızda var.
ama merdivenle iniliyor aşağıya.
Maalesef oraya bir asansör yapmak için çalışmalarımız oldu. Fakat biliyorsunuz otopark hep gündemde, yerinin değişmesi, o maliyet de oraya asansör maliyeti de rakamsal olarak biraz yüksek. Hani bugün yarın yapılır diye bekledik ama o sorunu da en kısa sürede mutlaka çözeceğiz. Bunun yanı sıra tabii şehrimizin belli muhtelif yerlerinde engelli tuvaletleri özel sektörün var ama tabii kamuda var mı bilmiyorum.
Siz bu konudaki engellilerin şu anda birinci önceliklerinden bir tanesi çok basit olduğunu düşündüğümüz tuvalet ihtiyacı. Onlar için çok büyük bir sorun. Bir örneğin bir tuvalet sözü verebilir misiniz kısa süre içinde?
Kesinlikle hemen burada Yalı Camimizin yanındaki tuvalette bir tane en kısa sürede bir tuvalet oraya bir yere engelli tuvaleti yaptıralım.
Bir de sizin 5 yıllık plan içerisinde yanlış bilmiyorsam eğer engelli birimi kurulmasına ilişkin bir Taslağınız, projeniz var ama bunu hayata geçirmediniz.
Şeref Bey, o da biliyorsunuz belediye hizmet binamızla ilgili bir konu. Biz şu anda bu ayın sonu gibi tekrar hizmet binamızı ihalesini gerçekleştireceğiz. Olağanüstü bir durum olmazsa. Hep yeni binamızda bunu projelendirdiğimiz için bina yapılmadan böyle geçici bir yer oluşturmak da istemedik açıkçası. Yeni binamızı geçer geçmez zaten orada o ünitemiz var. En kısa sürede de engellilerimize hizmet verir hale getireceğiz o konuda.
Son olarak da orta ve uzun vadede, kısa vadede olması mümkün değil. Bu bir kültür meselesi şüphesiz elbette. Bütün yönleriyle ele alınması gereken bir mesele. Kaldırımsız bir ordu kültürü oluşturmak mümkün mü? Böyle bir zihinsel egzersiz yapar mı belediye?
Valla bunu düz mahallede düşünüyoruz. Düz mahallede böyle bir çalışmamız, böyle bir projemiz var. Ama şehrin tamamında uygulamamız tabii çok zor. Onu gerçekleştirmek çok zor. Belli mahallelerimiz hele hele imkansız boyutlarda ama düz mahallede başlatıp işte Şarkiye, belli yerlerde onu belli mahallelerimize sağlayabiliriz. Ama şunu söyleyebilirim. En kısa süre içerisinde doğalgaz çalışmalarının bitiminde düz mahallede böyle bir kaldırımsız ordu çalışmamızı yapacağız.